Değirmenci ile Baykuş. Yaşlı değirmencinin değirmeni masmavi sularla çevrili küçük bir adanın arkasındaydı. Adanın sessizliği içinde duyulan tek şey değirmenin kanat sesleriydi. Değirmenci değirmeninde öğüttüğü tahılları un yapar, sonra da adanın diğer tarafındaki fırına satardı. Yaşamından memnun ama yapayalnız yaşardı. Her gün değirmenin önündeki çakıl taşlı kumsala oturur, bir deniz fenerinde yaşadığını düşler dururdu. Adanın diğer tarafındaki fenere hayranlıkla bakar, sessizce değirmenin yolunu tutardı. Oysaki değirmencinin yaşadığı tarafta denizin suları bomboştu. Bazı sabahlar birkaç küçük balıkçı kayığı görünürdü. Gecenin karanlığı masmavi sulara serilince, tüm siyahlığını denizin üzerine boylu boyunca yaydığında fenerin bir yanıp bir sönen ışığı karanlıkta belirirdi. Korkma sakın karanlıktan. Bak ışığım burada. Yarın güneş pırıl pırıl parlayınca yeniden aydınlığa kavuşacaksın derdi fener denize. O mavi deniz gecenin karanlığında yok olunca değirmenci değirmeninin kanatlarına kederle birkaç mum yakardı. Derdi ki, keşke burada da küçücük bir ışık olsa. Yaz geçti, kış geldi. Değirmenci o sabah adanın diğer tarafına geçti. Kışı sıcak geçirebilmek için fırına birkaç çuval un sattı. Kendine yiyecek ve odun aldı. Oduncu değirmencinin arkasından seslendi. Bu kış sert geçecekmiş. Haberin olsun değirmenci. Değirmenci başını hafifçe eğerek oduncuya karşılık verdi. Sonra da sessizce sırtında çuvalıyla yola koyuldu. Havalar iyiden iyiye soğumuştu. O akşam değirmenci birkaç odun yakmanın iyi olacağını düşündü. Yavaşça değirmenin arka tarafına yürüdü. O anda bir çift sarı ışık belirdi gözlerinin önünde. Yusyuvarlak iki sarı ışık topu duruyordu odun çuvalının köşesinde. Değirmenci bunun bir baykuş olduğunu hemen anladı. Belli ki akşam olunca baykuşçuk avlanmaya çıkmıştı. Ertesi sabah kuş hala oradaydı. Değirmenci çok şaşırdı. Usulca baykuşa doğru ilerledi. Mırıltıyla "Günaydın baykuş" dedi. Baykuş ürkerek değirmenciye baktı. Değirmenci kuşun neden hala burada olduğunu anlayamadı. Bir sorun vardı besbelli. Baykuş bir kanadını açmış, diğerini gövdesine yapıştırmıştı. Değirmenci anladı ki zavallının derdi kanadıydı. Nazikçe baykuşun üzerine eğildi. Uzunca bir süre güzelim kadifemsi kanatlarına baktı. Üzerindeki nakışları, kahverengi boz kırçılları ne de güzeldi.
Koşup hemen sıcacık bir yer yaptı. Baykuş yaşlı değirmenciden hiç korkmadı. Bu merhemin kanadına iyi geleceğini hemen anladı. Baykuş tüm kış boyunca kaldı değirmencinin sımsıcak odasında. Her akşam samandan yatağında değirmencinin öykülerini keyifle dinledi. Yaşlı değirmenci de küçük baykuşu çok sevdi. Yalnızlıktan sıkılmıştı artık besbelli. Bütün kışı birlikte geçirdiler. Değirmenci anlattı, baykuş sessizce dinledi. Böylece öğrenmiş oldu değirmencinin dileğini. Kış geçti, cıvıl cıvıl bahar geldi. Baykuşun kanadı artık eskisinden de iyiydi. Bütün kış dinlenmiş, çok da iyi beslenmişti. Bir sabah birlikte dışarı çıktılar. Baykuş artık uçabiliyordu. Değirmenin çevresinde uçup süzülerek yükseldi gökyüzüne. Sonra değirmencinin omzuna kondu. Ayrılık zamanı gelmişti. Değirmencinin gözleri doldu. Ne iyiydi bir dostla konuşmak. Dostu konuşmasa da ona her gün keyifle bir şeyler anlatmak. Baykuş son bir kez baktı değirmene. Bacaklarını yay gibi gerip yükseldi gökyüzüne. Sonbahar merhaba derken güneş de daha erken döner oldu evine. Bir akşam değirmenci yine değirmenin kanadına mumlarını yaktı. İçeri giriyordu ki havada sessizce süzülen iki büyük kanat gördü. Heyecanlandı. Bu dostu baykuştu. Baykuş sessizce değirmenin çatısına yuva yaptı. Sonra da değirmenin kanadına tüneyip yüz yuvarlak sarı gözlerini döndürerek aşağıya baktı. Bir açıp bir kapıyordu gözlerini. Tıpkı bir denizfeneri gibi. Değirmenci şaştı kaldı. Mutluluğunu sözcüklerle anlatamazdı. Bir dost demek yaşamda bir ışıltı. Değirmenci o an bunu anladı. Sapasağlam kanadıyla baykuş artık değirmende yaşıyordu. Yaşlı değirmenci ve baykuş un satmaya birlikte gider oldular. Değirmenci gülümsüyordu artık mutlulukla. Fırıncı yine kışın sert geçeceğini söylüyordu. Değirmenci ise dostunu kendisine getirdiği için kışı daha da çok seviyordu.